Om nom, ne oldu? Sıkıldın mı sen? Şeker yemekten sıkıldın tabii. Haklısın Om nom. Sürekli şeker yemekten sıkıldın, anlıyorum. Sana bir arkadaş lazım. Benim bir fikrim var. Hı? Hı? Oyun hamuru ve kutunun içinde bir sürü parçalar var. Bunların ne olduğunu merak ediyorsun, öyle değil mi? Bu parçalardan sana bir oyuncak arkadaş yapacağız. Önce ihtiyacımız olan parçaları çıkartalım. Kollara ihtiyacımız var. Ayak. Hmm. Ah, gözler ve bıyık bile var. Başka neler varmış? Şapka. Burun. Ah, bu burun, bu kulak. Kulaktan iki tane çıkartalım. Evet. Burada bir de diş var. Tamam, sanırım bu kadar yeterli. İlk önce hamurdan bir gövde yapacağız. Açalım. Ah, içinden kırmızı oyun hamuru çıktı. Gövdesini yapalım. Evet, gövde hazır. Şimdi bunu ayakkabının üzerine yerleştiriyorum. Aa! Aa! Devam edelim mi? Evet, şimdi sıra ellerinde. Önce burayı takıyorum. Sonra burayı. Evet.
Ha, hmm. İstersen evet, gözlerini takabiliriz. Şöyle. İşte oldu. Senin gibi kocaman gözleri oldu. Oo. Ha. Hmm. Şimdi ne takalım Omnomcuğum? Burnunu mu takmamızı istersin? Kulaklarını mı? Yoksa bıyık ya da diş mi? Tamam, kulaklarını takalım şimdi. Şöyle. Bir. İki. Burnunu da takalım şimdi. Hah, işte oldu. Şimdi Omnomcum, bıyık mı takmamızı istersin? Yoksa diş mi? Hı? Hı? Bence de. Diş çok iyi bir seçim. Hemen bunu da takıyorum. İşte oldu. Hı hı. Ha? Evet, şapkasını unutmayalım. Sarı bir baret. Onu da takacağım. Ta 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 tam. İşte sana yeni bir arkadaş. Dilediğin gibi oynayabilirsin Omnomcum.
Merhaba arkadaşım. Ben Hamur Adam. Nasılsın?
Evet arkadaşlar, Hamur Adam ve Om Nom çok iyi anlaştılar. Om Nom, al bakalım arkadaşına şeker ikram et. Aferin Om Nom, arkadaşına şeker ikram ettiğin için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızla oynamak ve onlarla bir şeyler paylaşmak çok güzel bir şey, değil mi? Hoşça kalın.